Mesela Ankara tavayı başlayalım. Nasıl yapıyorsun? Bir yandan da yapalım.
Ankara tavayı hem yapalım hem de anlatalım.
Evet. Önce bir sıvı yağ,
Öncesinde biraz sıvı yağ, ustam birazcık tereyağı alacağım oradan.
sıvı tereyağı. Peki niye karışır sıvı tereyağı?
Bir miktar. Şimdi sadece tereyağı olduğu zaman bir yanma olayı olacaktır.
Yana.
Bunun içerisine şimdi etlerimizi atacağız. Etlerimiz kızardıktan sonra kabuğu soyulmuş ve ince doğranmış. Yine aynı şekilde ince doğranmış soğanımızı beraber de kızarıncaya kadar, karamelize oluncaya kadar pişireceğiz.
Karış.
Sonrasında çok az bir miktar salça vereceğiz biz buna. Yeteri kadar tuzunu ilave ettikten sonra kemik suyumuz var. Çünkü Türk mutfağının olmazsa olmazlarından kemik suyudur kesinlikle.
Kemik suyu. Nasıl yapıyorsun? Bir kemik suyunu anlat bakalım.
Kemik suyunu
Yani izleyiciler nasıl yapsın evlerinde?
izleyicilerimiz kemik suyunu kesinlikle dana kaval kemikleri olmak suretiyle ortadan kırdıktan sonra bir gün önce ilikli olacak.
İlikli mi olacak?
Bir gün önceden suya koyup suda dolap ortamında, soğuk hava ortamında bekletmeleri lazım. Dolayısıyla o kanını bırakacaktır. Kanını bıraktıktan sonra o su dökülecek. Tekrar kaynayan suya değil, suyla beraber kaynamaya bırakılacak. Aksi takdirde kaynayan suya atılırsa kemiğin tadı kemikte kalır.
Soğuk suya koyacaksın.
Suya geçmez.
Geçmez.
Bu da ince bir detaydır. Sonrasında bunun bir miktar bir parça limon atmakta fayda vardır. Biraz daha beyaz düşmesini sağlar. Ekşilik falan zaten vermeyecektir.
Peki bu kereviz mereviz koy.
Onlara gelecektim. Zaten kabukları soyulmuş da kereviz, doğranmış kereviz, bir miktar soğan, işte defne yaprağıdır. İşte bunlar da atıldıktan sonra kırmızı bir şey kullanamayız domates gibi. Çünkü beyaz soslu yemeklerde de kullanmamız icap edebilir.
Kullanıyoruz, doğru.
Pilavlarda kullanmamız icap edebilir. Dolayısıyla sade olması her zaman da fayda vardır. Renk vermeyecek şekilde sadelik.
Bu ara yağı yakmayalım.
Yağımız yandı şimdi. Şimdi şu anda kuzu parçalarımızı, bunu kuzu kol olur.
Bu ne kuzunun neresi? Kol.
Yine aynı yemeği kuzu incikten yapabiliriz. Yine aynı yemeği kuzu gerdandan uygun ebatlarda keserek biraz şöyle üzerinize gelmesini istiyorum. Çünkü sıçrama olacaktır. Şöyle yapalım biraz. Tamam.
Şimdi bunlar bir güzel kızaracak.
Şimdi bunlar nar gibi olacağı kadar kızartacağız biz bunları. Baya böyle fırında kızarmış havası gelinceye kadar kızartıyoruz. Biraz daha yüksek ısı verilsin. Biraz daha et kendi suyunu. Ben atayım şunları hemen bu arada.
Bu ne? Soğanı mı atıyorsun?
Ben soğanı domates atıyorum.
Evet. Bol soğan mı?
Yani soğanın tadı olması için bir miktar gereğinden fazla atmak durumundayız.
Evet.
Şimdi domateslerimizi ilave ediyoruz burada da. Bakın. İşte olay bu. Ve mükemmel oluyor bu şekilde.
Evet, domates suyu.
Domatesin tadını aldıktan sonra. Ustam bir kilo defne yaprağı rica edeceğim.
Gördüğünüz gibi.
Şimdi bunu yağ eriyince kuşbaşı mı?
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Şimdi bunun yağı eridikten sonra soğanlı ve domatesini vereceğiz. Et ile beraber de kavuracağız.
Et ne kullanıyorsun? Kuzu mu yine?
Kuşbaşı kuzu. Evet. Bunu isteyenler, arzu edenler dana etiyle de yapabilirler. Biz zaman zaman bunu dana etiyle de yapıyoruz burada.
Tamam. Anladık. Soğanla kuşbaşını kavurdun.
Kavurdum.
Sonra
İnce doğranmış soğan bir miktar veriyorum ama bunda bir de görsellik olması için, aynı zamanda da hoş gözükmesi için arpacık soğan da kullanıyorum.
arpacık soğan da kullanıyorsun. Papaz yahnisi gibi.
Papaz yani bize yukarıda mevcut.
<laughs>
Yaptım, yukarıda duruyor şu anda. O da bizi bekliyor.
Peki burada et, şimdi ayva nerede giriyor işin içine?
Ayva işin içine etin inmesine bir 10 dakika kala giriyor. Aksi takdirde ayva erir, dağılır, parçalanır.
Sonra onu nasıl dolduruyor musun içini? Ya da
Onu ters çeviriyoruz. Benmari kaplarına koyduktan sonra mevcut olan ayva kebabının etlerini ve arpacık soğanını kenarlarına uygun bir şekilde döktükten sonra servise sunuyoruz.
onun yanına da pilav mı gider? Ne gider?
Onun yanında güzel bir pilav yakışır.
Hoşaf mı gider?
Ama bizim günlük değişen yöresel pilavlarımız da var. Mesela bugün Özbek pilavı yaptık. Dün için firik pilavımız vardı. Bütün pilavlarımızı zaman içerisinde çıkartıyoruz burada.